Kayıttayız. Başlıyor muyuz?
Çünkü baro benim için ne yapabilir, neyi değiştirebilir ki demek yerine iradene sahip çıkmak için.
Çünkü avukatların mesleki sorunlarının baro siyaseti altında yok sayılmamasını sağlamak için.
Çünkü oyunuzu kullanmamanız en uzak olduğunuz düşünceyi savunmak demektir.
Çünkü sadece oyunuzu değil, mesleğimize de bakışınızı göstermek için.
Çünkü genel kurula katılmak ve oy kullanmak sizin mesleğe ve mesleğin geleceğine olan borcunuz.
Çünkü sizin oyunuzu, hatta kullanmayacağınız oyunuzu bile garanti görenlere iradenizin çantada keklik olmadığını göstermek için.
Çünkü daha dinlenecek başka hafta sonlarınız da olacak.
Hem fena mı? Gelmişken fakülteden eski arkadaşlarınızı, meslektaşlarınızı görürsünüz. Belki çıkışta bir yerlere gidersiniz.